Saygı duruşu hem Konya'da çöken binanın enkazı altında yaşamını yitiren vatandaşlarımız için hem de spor adamı İlyas Sazalan'ın vefat eden oğlu Hakan Sazalan için. Göztepe karşılaşmanın başında öne geçiyor. İkinci dakika Mustafa. Şok bir golle başlıyor mücadele. Salih son anda tokatladı. Türker atak yapmıştı. Kemal pozisyonunu kaybetti. Özgür sonuç alamadı. Serkan, kaleci Salih çıkıyor. Birant topa hakim olan isim. Karşıyaka beraberlik golü arıyor. Serkan, kaleci Salih. Göztepe hücumda. Feridun ters bir vuruş, asist oluyor. Nedim. 25. dakika Göztepe 2, Karşıyaka 0. Feridun'un büyük hatası, Nedim affetmiyor. Karşıyaka maçı bırakmıyor. Hakem Kuddusi Müftüoğlu penaltı noktasını gösteriyor bu pozisyonda. Yerde kalan Serkan, sarı kart Fatih'e. Türker geliyor 2-1. 33. dakika. Türker'in golü Karşıyakalıları ümitlendiriyor. Ara pas Tufan, offside diye duruyor Göztepe savunması. Tufan ve top ağlarda. 47. dakika. Durum 2-2. Rıdvan Dilmen bu gole tepkisini böyle gösteriyor. Tayfun kaleci Salih'ten sıyrılıp golü böyle atıyor. Maçta 2-2'lik eşitlik var. Kaleci Muharrem uzaklaştıran Alper oldu. Bir şans anıydı Karşıyaka için. Hakem bir kez daha gösteriyor penaltı noktasını. Kaleci Salih sarı kart görüyor. 58 Türker. 3-2 önde Karşıyaka. 2-0'lık yenilgiden skoru 3-2'ye getiriyor Karşıyakalı futbolcular. Ve ardından 62. dakikada başlayan olaylar yaklaşık 30 dakika sürüyor. Emniyet güçleri yetersiz kalıyor. Sahaya giren bir taraftar. Futbolcular bu taraftarı polisin elinden almaya çalışıyor. Sahaya atılan taşlar. Çirkin görüntüler Atatürk Stadında.
Kuddusi Müftüoğlu olayların durulması için içeri gidiyor. Tam siper maç seyretmeye gidenler ve Göztepe'liler taraftarına gidiyorlar. Olaylar yatışıyor ve maç yeniden başlıyor. Türker sonuç alamıyor dördüncü gol şansından. Mustafa devam diyor hakem. Kemal'in bu müdahalesi, Mustafa yerde. Kafa vuruşu Evren'den. Maç sertleşiyor. Tufan. Tufan. Tufan 4-2. 71. dakika. Rıdvan Dilmen ekranlara böyle yansıdı. Tufan şık çalımlar. Belli ki hocası ona bunları da öğretmiş. Durum 4-2. Birant bu pozisyonda 75'te kırmızı kart görüyor. Türker'e kasti hareket. Hakem kırmızı kartını çıkartıyor. Alper, Can, kale boş, sonuç alamadı. Can uygun durumdaki Türker'i görüyor. Türker kaleciye bırakıyor topu. Tufan dışarı gönderdi. Bu golü dikkatli izliyoruz. Korhan 1, 2, 3. hareket. 88. dakika. Karşıyaka 5, Göztepe 2. Kaleci Muharrem tokatlıyor. 6. gol şansı Karşıyaka için, direkten dışarı çıkıyor top. Vuruşu yapan Korhan'dı. Maçta son bölümler, bir kez daha direğe çarpan top. Karşıyaka İzmir derbisini 5-2 kazanıyor.